Evet, biraz önce cezaevinden çıktıktan sonra baktığımızda sanıyorum ki bu haberin kaynağı Sabah gazetesi olarak yazılmış çeşitli haber kaynaklarında. Tabii birincisi şunu sormak lazım. Yargıtay'ın 3. Ceza Dairesi kararları neden hep Sabah gazetesi aracılığıyla servis ediliyor? Yani neden bir yayın organı, neden bir gazete diğer herkesten daha önce Türkiye'nin bir yüksek mahkemesinin bir dairesi hakkında bilgi sahibi oluyor? Hukukçular olarak da bunu merak ederiz açıkçası. İkincisi bu karar doğru mu? O metni henüz biz görmüş değiliz. Gazete gördüyse tam metni paylaşsın diyorum ama Yargıtay 3. Ceza Dairesi, şunu ilk başta söylemek lazım. Bu davayı görmekte yetkili görevli mahkeme değildir. Çünkü Anayasa Mahkemesi zaten bir karar vermiştir ve Anayasanın 153. maddesi gereğince Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme, yargı organlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Anayasanın söylediği şey de, anayasanın bu kurmuş olduğu cümlede herhangi bir istisna öngörülmüş değildir. Ne bireysel başvuru kararlarına karşı bir istisna vardır, ne norm denetimi kararları ile ilgili bir istisna vardır, ne de kişilere ilişkin bir istisna vardır. O yüzden anayasayı uygulamak, anayasaya uymak sadece mahkemelerin değil her bir kişinin de görevidir. Ve burada yetkili olan mahkeme İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'dir. O yüzden İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi'nin Can Atalay'ı derhal serbest bırakması gerekiyor. Burada hukuki kısmı bu. Bir de işin siyasi kısmı var. Can Atalay Hatay halkının oylarıyla seçilmiş bir milletvekilidir. Dokunulmazlıktan yararlanmaktadır. O yüzden derhal Can Atalay'ın Hatay halkının ve bu kadar büyük zorluklar atlatmaya çalışan, canlarını kaybeden, on binlerce canının arkasından yasını tutamayan, devamında sokaklarını, caddelerini, kültürünü, çeşitliliğini korumak için binbir çaba içinde geleceğe bakmaya çalışan, yaralarını sarmaya çalışan Hatay halkına da bir hakarettir Can Atalay'ın serbest bırakılmadığı her dakika. O yüzden biz bunu anayasaya karşı darbe olarak nitelendiriyoruz.